Şurada da tamam kardeşim. Arkadaş şey yapma abi.
Selamünaleyküm Cüneyt abi, kolay gelsin.
Oo aleykümselam Sefer abim. Hoş geldin. Hayırdır? Bir sıkıntı mı var?
Var kardeşim var. Biz minibüsümüzü geri almaya geldik ama merak etme senin karını vereceğiz. Bizde kimsenin hakkı kalmaz.
Eyvallah abi. Sağ olun da ben minibüsü sattım.
Sattın mı? Ya dün bir, bugün iki ne ara sattın minibüsü? Adeta batan geminin mallarını kaçırıyorum dercesine.
Vallahi araba çok temizdi. Alıcısı gelince verdim gitti.
Ya kardeşim anladık tamam sattın. Sattın da kime sattın sen onu söylesene bize. Abi sen hiç merak etme biz neyse parası vereceğiz. Alan adamdan alacağız.
Vallahi biraz zor satın alırsınız. Tersin biri. Başka bir arkadaş alıcı olmak istedi. Geri alıp ona satayım dedim. Katiyen vermedi. Bir dönmedi kaldıydı beni. Bunca yıllık satıcıyım. Böyle manyak görmedim.
O manyaksa biz de manyağın önde gideniyiz kardeşim. Haberiniz olsun ha. Hem o kim oluyormuş ki bizim Badegül'ümüzü bize satmayacak? Hayırdır lan?
He. Ya sen şunun numarasını versene bize bir de biz konuşalım bakalım. Ver numarayı.
Numara yok bende. Bakmayın abi öyle. Sildim gitti. Bana kalırsa siz de uğraşmayın. Vallahi adamın başını belaya sokar bunlar. Gidin aynı parayla başka bir minibüs alın.
Sağ ol abi, sana da zahmet verdik. Teşekkür ederiz. Hadi çocuklar.
Abi bir dakika ya. Ne oldu sen niye hemen vazgeçtin?
Kardeşim adamı duymadın mı ya? Bizim bu işi yapanlar belalı olurlar. Gerek yok bulaşmaya, değmez. Haydi gidelim.
Abi sen vallahi bazen bazı şeyleri çok çabuk unutuyorsun.
Neyi unutmuşum kardeşim?
Abi bizim kırmızı çizgimiz olduğunu. Eğer biz Badegül'ü almaya karar verdiysek ne yapıp edip o Badegül'ü almaz mıyız la?
Helal la parlak kahveci. Sen hiç dert etme Sefer'e. Bak gerekirse ben o minibüsçüler odasını komple ayağa kaldırır gene bulurum o manyağın adresini. Ben senin canını yerim ya, sen dert etme. Benden haber bekleyin.
He.
Tamam. Haber bekleyin benden.
Selami dikkat et la paralara. Sen...
Kolay gelsin.
Erkan sen miydin? Sağ ol.
Benim için daha fazla burada çalışmana gerek yok Filiz. Ben kaportacıya dönüyorum.
Yok ya, elime mi yapışacak? Bu bitmek üzere zaten. Sırada da fazla iş yok. Sen iyice toparlan.
Yok yok, vallahi ben hallederim Filiz. Hem zaten senin de işlerin birikmiştir. Benim için de yeterince kendini harap ettin. Ne kadar teşekkür etsem az.
Erkan sen bana kızgın mısın?
Filiz ben...
Lafı geveleme Erkan, kızgın mısın değil misin? Ya bak sen her şeyi yanlış anladın. Ben evlilik meselesini sadece anneme söyledim. Vallahi yani milletin duyacağını nereden bileyim? Sefer abinin minibüs satacağını nereden bileceğim ben? Ben hiç seni zor durumda bırakmak ister miyim? Ben hem eşya da istemedim, düğün de istemedim. Ben sadece...
Filiz tamam ağlama Filiz, ağlama tamam. Bak bakayım bana. Kıyamam ben senin o gözyaşına. Yani yok öyle bir şey tamam. Hem ben sana kızgın falan değilim ki.
Değil misin?
E değilim tabii. Sen bakma kızgınlığım kendime benim. Sana böyle hissettirdiğim için. Bak ben çok dağıldım Filiz. Ya annemin ölümünden sonra başka bir Erkan var sanki. Böyle öfkeli. Her şeyi yanlış anlayan, her şeyi elini yüzüne gözüne bulaştıran. Bak kardeşime bile nasıl davranıyorum görmüyor musun? Affet beni olur mu?
Affedecek bir şey yok ki Erkan. Bugünler de geçecek. Beraber atlatacağız. Kardeşlerin aran da düzelecek. Badegül de geri gelecek. Ben sana söz veriyorum. Ama sen de bana bir söz ver. Bir gün evleneceksek kendi paramızı kazanıp evlenelim. Ya ben bizim yüzümüzden ne Sefer abi ne bir başkası, yani kimse üzülsün istemiyorum.
Söz Filiz. Söz. Ay Allah be, tüh.
Ne oldu?
Ya Rıfat abi mesaj atmış da. Ona galericiye gitmişlerdi Badegül'ü almak için. Ya galerici de Badegül'ü başka adama satmış. Adam da sıkıntılı herifin tekiymiş.
Kim olursa olsun. Tamam toparlan hadi.
Ne oluyor ya?
Ne oluyorsun mu var? Badegül'ü gidip o sıkıntılı herifin elinden geri alacağız.
Ya nasıl yapacağız ki bunu?
Sen merak etme, benim aklımda var bir şeyler. Yani Badegül bizim yüzümüzden satıldı. Onu geri almak da bize düşer. Hadi.